Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın yeni çıkan ne buldum. Soft mintli. Mintli. Bir dakika. Şöyle alayım bir tane göstereyim. Heh, düştü. Şimdi bakın. Bakın böyle bir şey açacağız. Açalım hemen. Açtım. Pembe bir şey çıktı. Yiyelim. Bir dakika. İçini açayım. Evet. Açtım. Yiyelim. Siz de yiyin. Tamam. Yiyorum. Yiyorum. Mintliymiş. Evet. Mintli. Baya güzel. Acı acı. Suyunu tadarak yiyin. Çok güzel. Bay bay arkadaşlar.